Günaydın günaydın zombik. Zombik. Şşt.
Ne günaydın sabah sabah.
Ay. Ee, işte sabah sabah günaydın işte dostum, kalk. Daha par ha.
Ya kim, ne oluyor?
Daha bu parkuru bitireceğiz. Baksana bir sürü yolumuz var ya. Ay.
Ya of, ben ne güzel yatacaktım, biraz daha yatayım. beş dakikada.
Tamam. Sen beş dakika daha yat, ben bir deneyeyim bakayım buradan nasıl geçeceğiz.
Ama geçemezsin ki sen şimdi ben.
Ana. Bak. Abi Tarzan gibi gideceğiz. Ha, şöyle tutunacakmışız. Tamam hadi geç bakalım. Zombik bu videoya kaç like gelir sence? Hı?
Bence bu videoya benim düşmem hatırına on bin like gelir.
Hadi bakalım arkadaşlar, on bin like gelsin. Ben de düştüm. Elmas Vadisi'ne doğru yuvarlandım. Oo, burada nasıl geçeceğiz zombik ya?
Dostum vallahi bilmiyorum.
Acaba üste, bu üste çıkabiliyor musun? Hah öyle. Çıkıp sol tarafa atlasana zombikçim.
Böyle.
Yapma be, olur be.
Aha.
Aha.
Oluyor. Oluyor.
Üstünden geçilebiliyor muymuş?
Aha bak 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 bak. İzle.
Aa, aa.
Bak.
Aa, mantıklı.
Oo.
Bir dakika.
Ama ben böyle kaldım.
Ben de kaldım.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Hayır. Aha ben de geçtim. Hadi zombik.
Dostum ben böyle kaldım.
Nasıl kaldın zombik?
Baksana. Kurtarılmayı bekliyorum.
Aha.
Ana kolum sıkıştı.
Ana eli kalmış. Eli kalmış.
Galı!
Düştün mü aşağıya?
<laughs> Kolum kırıldı.
Dostum ben farklı bir taktik deneyeceğim şimdi.
Oo.
Abi bir dakika.
Düşüyordu şabalakların kraliçesi.
Hayır, düşmüyorum. Bak şimdi bak bak böyle geçeceksin oğlum buradan. Elini atacaksın. Bak ileriye doğru atıyorsun. Bak gördün mü benim gibi.
Evet, maymun gibi, maymun maymun.
Maymun gibi. Hadi bakalım. Hadi be, tutamadım. Şimdi. Aa bu yalnız bu sondakilerde bayağı bir mesafe varmış.
O.
Zombikçi.
Ciddi misin?
Valla. Aa tuttum. Bırak. Aa tamam gel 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 gel.
<laughs>
Dur kımıldama kımıldama, seni direkt karşıya geçireceğim.
Dur dur dur. Salla.
Bekle. Hadi be.
Dostum elim kaydı, düştüm.
Ya niye öyle yaptık ki?
Tüh.
Tüh. Geçerdin ha. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi ya.
Abi yalnız bu, bu çok uzak. Bu zor biraz ha, ben sana söyleyeyim.
Dur dur geçeriz biz.
Emin misin?
Biz prenseslerin kraliçesiyiz. Geçeriz.
Hop. Aha. Son yerdeyim zombikçi.
Sen geçersin kraliçem benim.
Bana kraliçe deme, ben Prenses Steve'im, sen de Prenses zombiksin oğlum. Tamam mı?
Ya bırak, nereye? Ben prenses değilim, ben erkeğim bir kere.
Hiç erkek değilsin, eteklisin. Ve geçti.
Ama kıyafetim yoktu. Şimdi benim suçum ne?
Tamam şimdi gel, kıyafet muhabbeti yapmayalım. Gel hadi gidelim hemen buradan. Aha buradan da.
Ya bekle ya, bekle ya.
Bak bak bak. Hop. Bana bak bana, görüyor musun? Lan niye atladın aşağıya?
Abo orada orada boru varmış, görmedim.
İşte boru var baksana.
<laughs> Görmedim ben onu.
Abi. Abi. Hop. Abo ben nasıl geçiyorum? Şuna bak dostum, çok zor.
Allah, demire vurdum kafamı.
Dikkatli olmak lazım. Bunlar savuruyor ha, haberin olsun. Abi burası çok zor ama ha. Ben ben bayağı iyi geçtim. Şu... Hop. Abo nasıl gidiyorum?
Abonimbo. Aha.
Geçebildin mi zombik?
Tutundum yere bak dostum.
Göremiyorum şu anda seni. Bir dakika.
Dostum bir bak. Dostum çabuk aşağıya bak.
Döndüm.
Çabuk arkama bak.
Aa çok ama sana bakacağım diye bak ne oldu bak. Allah kahretsin ya. Keşke sana bakmasaydım ya.
İçimin yağları eridi böyle. Vıcık vıcık eridi böyle. Vıcık vıcık.
İçinin yağları mı eridi? Nankör. Arkadaşlar yorumlara yazın. En iyi kim oynuyor? Zombik mi yoksa Steve mi? Hadi bakalım. Bekliyorum yorumlarınızı.
Steveli zombik.
Hadi bakalım. Zombik gene düştü.
Ana.
Şapşal. Öyle oynanmayacağını sana kaç defa söyleyeceğim.
Beni bir çek.
Nasıl çekeyim? Ben ner neredeyim baksana.
Bana diyene bak bana.
Ben hop patır patır geçiyorum. Abi Süper Mario.
Ama ben demirlere takılıyorum hep.
Demirleri tutmayacaksın ki. Tahtada duracağım bak. Tekrardan sona geldim. İşte budur.
Dur. Hop şuna tutun.
Ön tarafına geç, öyle atla zombik.
Tamam.
Hop bana bak, bana bak. Hoppa geçtim. Atla aşağıya gel.
Dur.
Gel gel gel.
Ama ben de geçeceğim.
Hadi gel. Aa bu burada da bak bak burası bayağı zor yalnız ha.
Dur bekle.
Ayva yedik. Zombik.
Dur dur Allah düştüm ya. Tüh. Dur geliyorum bekle, tamam bekle, bir sakin bir sakin.
Vallahi. Hadi gel, hadi gel. Nerelere gittin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gene nerelere kayboldun?
Vadiden düştüm bekle. Heh.
Bakar mısın şuna zombik? Bak bak burada bak.
Oo. Ama şey sallanarak tutun işte.
Hayır bak şimdi izle beni. Hop. Gördün mü? Böyle geçeceksin buraları.
E tamam öyle geçeceğiz zaten, ben de öyle dedim.
İyi hadi bakalım gel. Ama abi niye bu kadar zor yapmışlar burayı ya? Nasıl atlayacağım ben buradan? Bura yamuk yumuk gidiyor bu. Of.
Dostum onu sen kendin şey yol veriyorsun.
Yol veriyorum da yön yön sallanmıyor oğlum bu.
Hadi hadi.
Dur bir dakika.
Ya sallanıyor.
Bekle.
Bak.
Bir dakika şimdi hızlandı. Bekle bekle bekle. Şi- Evet. Hop tuttum.
Yaparsın, adamsın.
Hadi bakalım. Hadi bakalım zombik.
Dur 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 dur.
Geçeceğiz, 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 geçeceğiz. Oh. Şimdi çok az kaldı. Çok az kaldı.
Aha da ben de buna tutundum.
Hop. Ben geçtim. Gel zombik.
Ana tutunamadım. Tüh.
Yapma, düştüm deme bana.
Yok yok düşmedim.
Düşmedin değil mi? Hadi gel.
Şuna da tutunduk mu? Bak ben senin gibi hiç uğraşmadım.
Allah'tan uğraşmadın.
Ama beklemiyorsun ki beni.
Tamam gel şu üste çıkayım da checkpoint'i alayım diye çıktım. Abi
Ama orada checkpoint olduğunu nereden biliyorsun?
yukarıda var var yukarıda oluyor genelde. Abi ben niye böyle kaldım ya? Aa elim nerede?
Al işte.
Düştün mü? Şapşal.
Düşmedim. Ya ne diyorsun ya?
Ya. Düştün mü diyorum şapşal.
Düşmedim düşmedim.
Tamam düşmediysen gel hadi.
Bak vallahi Minecraft'ta yemek vermem sana. Düştüm al işte.
Ya.
Açtın şam ağzını düştüm al işte.
İşte oynamayı bilmiyorsun, o yüzden düştün. Arkadaşlar şu anda aa!
Allah Allah. Alacak sonra oynamayak Steve bak.
Hadi ya gel bakalım, seni bekliyorum sabahtan beri zombik.
E ne yapayım gelemiyorsun.
Niye gelemiyorsun?
Bıdır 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 konuşup konuşup duruyorsun.
Hadi gel çabuk, bekliyorum seni burada. Ben checkpoint'i alıyorum. Gel.
Al hadi al hadi geliyorum. Gelmeye çalışıyorum da doğrusu.
Tamam sallan, iyi sallan. Sen zaten geçemiyorsun. Heh, aşağı düştü, gördünüz mü arkadaşlar?
Ya al işte.
Allah'ımın zombiyi ya.
Ama dostum bir sus bir sus bak.
Allah'ımın zombiyi ya. Arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim. Vallahi bak gece ısır.
Tamam sus gel.
Bak gece ısırırım seni seni.
Gel gel. Parkur prosu burada. Gel. Konuşma, boş konuşma. İcraat yap. Öyle değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Ve hadi gel.
Bak ileride sen de zombik şey olmazsan, zombik Steve olmazsan görüşeceğiz biz seninle.
Tamam. Hadi bakalım gel.
Isıracağım seni, seni zombik yapacağım ben.
Sen beni zombik yapamazsın ama ben seni insan yapacağım. <laughs>
Yapamayacaksın.
Yalnız var ya, buradan geçiş yok galiba zombik.
Dostum var. Sen neredesin?
Aa, kayalar merdiven şey gibi, asansör gibi yukarı aşağı çıkıyor. Atla aşağı gel, geçtim.
Geldim.
Abi çok ilginç ha, kayalar hareket ediyor. Zombik.
Nerede?
Ya ben geçtim de gel bakalım şuradan bir deneyelim.
Ya dostum öyle hareket ediyor dedin de ben de şey zannettim ha.
Ya hareket dediğim çok yavaş hareket ediyor. Farkına varamıyorsun.
Bir şey olmaz dostum, bekle ben gideceğim önden.
Tamam hadi git önden, sen git, sana bırakıyorum.
Sonra düşüyorsun düşüyorsun. Bak işte.
Ama bir dakika bak. Bak işte sen orada çok oyalanıyorsun. Ben de hadi zombik. Hadi başarabilirsin. Aman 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 aman.
Al geçtim.
E buradan sonra ne var?
Ya bak gene bunlar da. Abo.
Aa, bitirmişiz. Parkurun sonu. Hadi bakalım.
Parkurun sonunda burayı nasıl geçeceğiz?
Şuradan.
Düşüyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur dur. Dur dur dur. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel zombik gel. Gel. Hadi bakalım.
Dur geldim.
Atla atla. Allah seni kahretmesin. Gitti nasıl düştü ya.
<laughs>
Ne kadar şabalaksın sen ya. Ben de önceliği sana veriyordum yani bir de. Evet.
Dostum sakın ölme, takayaların başından başlıyorsun.
Yapma. Çok mu? Kayıt da yok değil mi?
Yok valla.
Tüh, çok kötü oldu bu durum. Şimdi oraya kadar nasıl sallanacağım? Bir bakayım bir. Yapma ya. Uf.
Bir şey soracağım. Bak eskiden ne güzel salıncakta sallanabiliyorduk. Şimdi gelmişler küçücük bir tahta koymuşlar.
Evet, tahta koymuşlar. Üstelik bu tahta da sallanmıyor. Çok zor ya.
Sallanıyor.
Sallanıyor da çok zor yani. Şeyler gibi değil.
E, tekelle sallansana.
İşte tekerle sallanmaya çalışıyorum şu anda.
E çekil ben sallanayım istersen.
Abi hadi ya. Bir dakika dur. Aha şimdi oldu. Şöyle yapayım biraz.
Ben yatıyorum biraz.
Ha tamam. Şimdi ivme kazandı biraz. Abi.
İvme değil o, hız hız.
Şimdi olacak. Aha. Bir kere daha gidersem orayı yakalarım. Sonra arkamdan gel.
Yakalarsın.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aha tutundum.
Adam.
Ee bu ne oldu?
Ya!
Düştün mü? Ya.
Kafama vurdu, bayıldım, düştüm ya.
Dostum gerçi sana bir şey söyleyeyim mi? Benim o oyalandığım yerde hiç oyalanmana gerek yok. Direkt buna buraya da atlayabilirsin yani.
Yok dostum, arada çok büyük mesafe var.
Allah Allah.
Evet. Ben denedim ben onu. O aradaki mesafeyi şey yapmamız lazım.
Hmm.
Kapatmamız için koymuş zaten.
Ya ama çok iyi sallanmıyor bu ya. Vallahi
E şu aşağıdakiler gibi sallanmıyordur.
evet çok yavaş ya. Baksana şuna. Ta nereye kadar geldim. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi hadi. Hadi be.
Oho!
Dostum sallanmıyor, ne yapayım?
Biz de, biz de Steve prensesimiz geçer diye ümit ediyorduk.
Bekle, geçeceğim inşallah. Hadi lan. Abi bu ne ya?
İnşallahla maşallahla olmuyor dostum bu.
Dostum bütün parkuru ben bitirdim. Sen hiç konuşma bence istersen.
Ya nereye sen bitirdin ya?
Evet.
Ben olmasam burada sen hiçbir şeysin.
Hiç hiçbir şey yapamadı, öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın en iyi kim oynuyor.
Bak vallahi tutunurum ha.
Tamam gel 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 beraber tutun. Gel. Beraber sallayalım gel.
Ah.
Gel. Şimdi ama dur dur kafama eziyorsun.
Dostum. <laughs>
Hadi gel zombik, sen sen e, yakala orayı, tamam mı? İyice sallanalım, sen atla.
Tamam.
Hadi. Sallan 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 sallan.
İttir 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 ittir.
Ah be.
Dostum ne yaptın?
Aha. Nerede kaldım? Aa farklı bir yol var burada. Bir dakika.
Dostum oradan çıkarsan helal olsun.
Vallahi bak.
Ama çıkamazsın ki, çok dik.
Ya azıcık yukarısı olsa çıkarmışım ha.
İmkanı mümkünatı yok. Az yukarısı olsa da çıkamazsın.
Tüh ya. Yok yok çıkardım. Az evvelki gibi geçmiştim. Hadi bakalım geç, sıra sende zombik.
Dur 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 dur. Dostum bu ipler uzun olduğu için bu arada sallanmıyor.
Ya çok kötü ya. İpler bir türlü gitmiyor ileriye doğru.
Vallahi geçemiyorum ileriye ya.
Atlayacaksın da işte nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi ben...
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu, düştün mü?
Şaka gibi yemin ediyorum. Yok sallanıyorum da. Sallanıyorum demeyeyim de sallanmaya çalışıyorum işte.
Yetiş. Ha yetiştin, yakaladın, helal olsun, tut onu.
Vallahi.
Bu sefer olacak zombik.
Dostum ip uzun şey yapamıyorum. Kontrol edemiyorum doğru düzgün.
Hmm. Şimdi ben...
Bak ama burası biraz daha basit olacak. Direkt çıkacağım, ipi tutacağım.
Hadi inşallah. Hoppa.
Hadi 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 az daha geri.
Ya tek elde hiç sallanılmıyormuş buradan ya.
Az ileri.
Aha. Vallahi tuttum.
Vallahi mı? Helalim var be.
Vallahi.
Hadi hadi.
Dostum. Dostum Mevlana'ya bağladım. Aha. Şuradan da tutundum.
Ha, hadi helalim var, hadi geçersin zombik. Hadi. Maymun gibi geçiyoruz.
Dostum.
Oo, tut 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 tut.
Vallahi son dakikada tutundum. Dur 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 dur.
Hadi be. İnşallah. İnşallah geçeceksin.
Heyecan yaptım dur.
Tamam, sakin. Evet arkadaşlar, zombik için güzel bir like gelsin bakalım. Zombik.
Bence de on bin like hak ediyorum ben şu anda.
Evet, on bin like hak ediyor. Aha, ben de geldim.
Hop şuradan da. Hadi bakayım zombik baba geçer.
Geçtin mi?
Dostum eğer burayı ben geçersem bana Minecraft'ta pasta ısmarlayacağım.
Ha. Tamam, sana Minecraft'ta baklava da ısmarlarım.
Kabul mü?
<laughs>
Minecraft'ta baklava yok ama.
Yapacağım sana. <laughs>
Tamam kabul yapacağım. Söz mü?
Söz.
Tamam. Bekliyorum bak.
Hadi, hadi bakalım. Aha, tam arkandayım ha.
Baklava.
Zombik oradan direkt atlayamaz mısın? Çok mu uzak?
Yok dostum sallanılmıyor ki, ip sallanmıyor ki. Ben de diyorum niye? Ya dostum ne yaptın?
Tutun, tutun, tutun.
Neyse ben tutundum.
Harikasın. Dostum ben ben, ben buradan atlarım oraya.
Ben ona bakarım.
Bak şimdi. Oho.
İyi tamam atla düşersen.
Bak bak bak. Hoppa, geçtim. Gördün mü? Ve bitirdik.
Bana ne? Aha.
Hadi bakalım.
Bu şükürler olsun valla.
Hadi veda et arkadaşlarımıza.
Girebiliyoruz mu?
Giremiyoruz.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.